Rubicon Kitap'tan herkese merhaba. Bugün benim çok sevdiğim bir yazarın keyifle okuduğum bir romanından bahsedeceğim. Zülfü Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu adlı romanına dair izlenimlerimi ve bende bıraktığı intibayı ve hisleri anlatacağım. Zülfü Livaneli hakikaten tam bir sanatçı. Müzik alanındaki başarılarını hemen herkes bilir ve takdir eder. Ancak yazarlık yönü müzisyenliğinin hiç de gerisinde değil. Serenad, Kardeşimin Hikayesi ve Konstantiniye Oteli benim en çok hoşlandığım ve okumaktan mutluluk duyduğum romanların başında geliyor. Kitapları tarihe ve aktüaliteye dair çok ilginç bilgilerle doldur Livaneli'nin. Dili edebi ve fesahati yüksek ve hem de gayet estetiktir. Halis Antep midye baklavası var ya, onun tadını alıyormuşum gibi oluyor Livaneli'nin kitaplarını okuduğumda. Birkaç gün önce Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu romanını okuyup bitirdim. Evet, bir serenat değil, Konstantiniye Oteli de değil, ancak gayet keyifle okuyabileceğiniz bir kitap. Hele ki Ernest Hemingway'in Balıkçı adlı ödüllü başyapıt romanını okuduysanız, Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu romanı daha anlamlı hale geliyor. Ki Livaneli de kendisi o romanla bağlantısını ifade ediyor. Romanın hikayesini anlatmayacağım sizlere elbette. Hani hevesle bir filmi izlemeye başlarsınız da yanınızdaki bir boşboğaz filmin konusunu ve sonunu söyleyip sizin bütün havanızı kaçırır ya. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Bruce Willis'in başrolünü oynadığı altıncı His filmini izlediyseniz film keyfi sabote edilenler beni daha iyi anlamıştır. Neyse ki ben gösterime girer girmez sinemada izlemiştim de böyle bir sabotaja maruz kalmamıştım. Romanın hikayesini anlatmayacağım ama kitabın tanıtımında Zülfü Livaneli ile yapılan röportajlarda yer alan bazı detaylardan yola çıkarak kendi izlenimlerimi ifade etmeye çalışacağım. Zülfü Livaneli, Balıkçı ve Oğlu adlı romanında Ege'de bir sahil köyüne götürüyor okuyucularını. Livaneli açıktan yer ismi vermemiş ancak romandaki detaylardan mekanın Bodrum'da bir sahil köyü olduğu anlaşılıyor. Balıkçı Mustafa, eşi Mesude ve Afganistanlı Samir Bebek romanın kahramanları. Bir de romanda sık sık adı geçen Deniz Bebek var. Mustafa ve Mesude'nin bebekleri. Mustafa bir gün av için denize açıldığında Samir Bebeği buluyor. Samir Bebeği bulmasıyla da eşi Mesude ile hayatları değişiyor. Karamsarlığın ve mutsuzluğun karabasanı altındaki evlerine bir ışık oluyor Samir. Umut oluyor. Livaneli, Mustafa ve Mesude üzerinden Anadolu'daki ve özellikle Ege'deki aile yapısına dair çok ilginç betimlemelerde bulunuyor. Küslükler ve barışmama durumlarındaki gururun payını ince bir işçilikle tasvir ediyor.
Zülfü Livaneli'nin romanlarını benim için orijinal ve müstesna kılan özelliği empatik anlatımı çok güzel yansıtması. Hangi romanını okursanız okuyun, roman kahramanları gibi hissetmeye ve onların gözüyle olaylara bakmaya ve onların anladığı gibi anlamaya başlıyorsunuz. Bunu da psikoloji konulu bazı dizilerde olduğu gibi psikopatlıkları meşrulaştırır tarzda yapmıyor Livaneli. Bütünüyle doğal ve samimi. Balıkçı ve Oğlu'nda da kimi zaman Mustafa, kimi zaman Mesude ve Samir'in Afganistanlı annesi gibi düşünmeye başlıyorsunuz bazen. Bir erkeğin bir kadına, üstelik bir anneye empati yapması, onun gibi hissetmesi ve hissettirmesi ne kadar mümkündür? Çok zordur elbette. Ancak bence Livaneli bunu başarıyor Balıkçı ve Oğlu'nda ve diğer romanlarında da başarıyor. Romanda Samir'in merkezinde olduğu bir hikaye var ama konu sadece bununla sınırlı değil. Livaneli, Ege'deki doğallığı ortadan kaldıran balık çiftliklerini ve maden ocaklarını da anlatıyor romanında. Aylan Kürdi ile zihinlerimizde yer eden, zihinlerimize kazınan mültecilerin yaşadığı dramı, hayatta kalma mücadelelerini, ölümlerini ve onların yaşadığı trajediye olan duyarsızlığı da gözler önüne seriyor Livaneli. Balıkçı ve Oğlu'nda aşk var, aile var, anne baba psikolojisi var, evlat sevgisi var. Kadın dayanışması, dostluk, mülteciler ve doğa var. Livaneli, evet birçok konuya değinmiş ama çocukluğunda başta balıkçı olmak üzere romanlarını okuyup hayran kaldığı Ernest Hemingway gibi efradını cami, ağyarını mani bir anlayışla anlatmış hislerini ve düşüncelerini. Efradını cami, ağyarını mani ne eksik ne de fazla, artığı eksiği olmayan biçiminde anlatmak anlamına gelir ve çok güzel bir deyimdir. Dengeyi ifade eder. En etkili ifadelerinden birisi de denizi tasviri ile ilgili Livaneli'nin. Deniz ekmek kapısı, deniz hayat, deniz sevgili, deniz zalim, deniz suskun, deniz sevecen, deniz öfkeli. Evet, deniz kimi zaman dinginliğiyle dinlendirir, kimi zaman coşkunluğu ile yüreklere korku salar. Livaneli'nin romanlarında takdir ettiğim, belki de beni onun tarzına bağlayan bir başka özelliği de konu ettiği dramları ajite etmeden anlatması. Kendisine prensip edindiği yaklaşımını kitabın sonunda yer alan röportajda şöyle ifade ediyor Livaneli. Stendhal'ın deyimiyle romancı bir ayna gezdirir, aynada neler görürse onları yansıtır. Ve bunu bir mesafeyle yapar. İyi romanlar genellikle insanı dram anında anlatmaya başlar ama roman kişisinin dramıdır o, yazarın değil. Eğer yazar kendini duygusallığa kaptırarak anlatısını abartırsa o kitap bir sanat yapıtı olmaktan çıkar, arabesk olur, melodram olur.
Mustafa ile Mesude'nin hayallerini, mutsuzluklarını, Samir ile gelen yeni hayatı arabesk duygulardan uzak bir şekilde hissetmek isteyenler için gayet güzel bir tercih olur Balıkçı ve Oğlu. Rubicon Kitap'a, Rubicon Kitap kanalıma Zülfü Livaneli'nin romanı ile başlamış oldum. Okuduğum romanların bana hissettirdiklerini anlatmaya devam edeceğim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.